Ben geldim. Kanalıma ve videoma sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yüz şeklimize göre şal bağlama stillerine geçeceğiz. Buna geçmeden önce size bahsetmek istediğim bir şey var. En sonki videomda 793 abone olduk. Ben 800 olmayı planlıyordum ama 793 olduk. İnşallah bu videomda 796 falan olur. <laughs> 3 kişi artıyor çünkü yani ne yapayım, ben de artık işi gırgıra vurdum açıkçası. Yani sizden ricam lütfen videomu beğenip yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir şey daha isteyeceğim sizden. Benimle beraber yemin etmenizi istiyorum. Çünkü yeminden asla dönülmez biliyorsunuz ki. Şimdi <laughs> başlıyoruz arkadaşlar. Yemin ederim ki bu videoyu sonuna kadar atlamadan izleyeceğim. Yemin ettin, o yüzden artık bu videoyu sonuna kadar atlamadan izleyeceksin. Şimdi arkadaşlar <laughs> yeminini aldım, sakın dönme, günah. Bilmiyorum falan deme, yeminini aldım. Şimdi arkadaşlar sizlere bugün hani bahsettiğim gibi yüz şekline göre 3 ayrı şal modelimiz vardı. Bunlardan bahsedeceğim. Birincisi ne hemen söylüyorum. İlk göstereceğim şal modeli oval yüz şekline göre. Şimdi arkadaşlar oval yüz şekline gelirsek şuraları şöyle olacak. Yani böyle katlıyoruz ya, böyle değil. Burası böyle aşağıya doğru olacak. Bu şekilde. Bunu isterseniz buradan indirip yakaya falan da iğneleyebilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Sonra bunu bu şekilde arkaya atıyoruz. Bu hatta bir önceki şal videom bunun üzerine çekildi arkadaşlar. Böyle arkada duracak. Bunu da bu şekilde yine arkaya atacağız. Yani ay niye olmadı? Oldu oldu. Eğer oval bir yüz şekline sahipseniz şalınızı bu tarzda yapmanız yüzünüzü daha güzel gösterecektir. Evet arkadaşlar, bir diğer yüz şeklimiz ise kare yüz şekli. Eğer yüz şekliniz kare ise onunla da bunu hemen bozuyoruz. Bunu öne alıyoruz. Şu şekilde burayı bir açalım. Arkadaşlar şalımı ortaladım. Buradan da kare yüz şekline sahipsem eğer burayı... <laughs> Ay düşüyor, geç düşüyor. <laughs> Korkuttun beni. Şimdi kare yüz şekline sahipseniz eğer sizler burayı hani elmacıklardan aldırtıyordum ya ben. Elmacıklardan değil, tam şu kaş çizginizden bu sefer. Oradan katlamanız gerekiyor. Buradan daha yukarıdan almanız gerekiyor. Bu şekilde aşağı indirmeniz lazım. Eğer kare yüz şekline sahipseniz. Sonra alttan çengelliyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki oval yüz şekli bizim için daha iyi oluyor. Ve oval yüz şekline göre de şallarımızı hep ona göre şekillendiririz. Bu da ona göre şekillendirilmiş bir şal modeli. Bunu da böyle bu tarafa atıyorum. Aynı şekilde bunu da böyle bu tarafa atıyorum. Evet arkadaşlar, kare yüz şekline sahipseniz yapacağınız şal modeli de budur tam olarak. Ve sıradaki ve sonuncu oval yüz şeklinize göre nasıl şal yapabiliriz? Oval yüz şekli de benim her zaman size gösterdiğim bağlama stillerine çok yakın arkadaşlar. Onu yine tekrardan anlatayım ben sizlere. Ay, ay, ay. Bunu buradan çıkarıyoruz yine. Az önce dedim ya hani elmacıklardan değil yukarıdan alın diye. Bunu tam olarak elmacıklardan katlıyoruz arkadaşlar. Yani tekrar göstereyim. Buradan parmağımı elmacıklarıma bastırdım. Kulak mememin oradan tuttum. Katladım. Bu şekilde. Çengelimi taktım. Gerisinin hiç önemi yok arkadaşlar. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı sevdiğim için bu şekilde kullanacağım. Yani oval şekli bu şekilde. Ama arkadaşlar yani en önemlisi şurası ve şurası. <laughs> Buna dikkat etmeniz gerekiyor. En çok bunlara dikkat etmeniz gerekiyor hatta. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bana yemin ettiniz çünkü. <laughs> Burada tefeci benim. Artık YouTube'un tefecisi benim. <laughs> Şaka yaptım. Highlighter'ım geleceğimden parlak yine. Neyse arkadaşlar, videoma lütfen beğeni atın. Kanalıma abone olun. Öyle gidin. <laughs> Tamam, şımarmayayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başta yemin ettiğiniz için kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Gerçi o şey için de değil mi? Videoyu sonuna kadar izlemek için. Olsun, siz onu da yaparsanız ben yine çok mutlu olurum. Hoşçakalın.